Evet, şimdi öyle bir yere geldik.
Şaka gibi.
<laughs> Şaka gibi de gerçekten. Büyükşehir Belediyesi'nin bir birimi diyelim artık. Yemek yeme yeri.
Mi?
Hemen Balıklı Göl'ün hemen üst tarafında. Günlük tabldot değişiyor. Şu gördüğünüz, şu gördüğünüz tabldot sizce kaç T L'dir?
En alt tarafında baba. Bir, bir, bir tek altında.
Dur Neslihan Hanım dur.
Evet, tavuk sote, pilav, ayran, ekmek, su.
Bir tek alt.
E tavuk, pilav,
Şok şok şok.
Açıklayalım mı fiyatı?
Sadece <laughs> sadece
<laughs>
ekmek.
<laughs> elli T L.
Evet, sadece elli T L'ye. Günlük dediğimiz gibi menü değişiyor.
Dün geçerken fark ettik. Menü yazıyor. Fiyat elli T L. Yok ya şakadır falan dedim ben. Bugün tekrar, bugün işte dünkü menü farklıydı. Aklımda kalmadı şimdi dün hangi yemek vardı. Bugün yine geçiyoruz yine. Dedik bir bakalım. Bu şaka mı nedir? Gerçekten öyle. Hayır, yemeği veriyor, ayranı ve suyu olması bilmiyorum.
Çay var, bir de çay, sınırsız çay var.
Evet aynen, orada koca bir semaver kaynıyor.
<laughs> Girişte semaver dediği gibi.
Hı hı.
Evet.
Tebrik ederiz belediyeleri.
Öğününüzün bir tanesini buraya saklayabilirsiniz. Hem uygun hem zaten Balıklı Göl'ün hemen yanında, üst tarafında.
Evet.
Buradan yemeğinizi yiyip gezinize devam edebilirsiniz.
Ben sözcük istiyorum yanında.
Cacık mı?
Evet.
<laughs> Neyse ben sana yaparım cacığı karavanda.
<laughs>
Tamam.
Evet, değerlendirmenizi isteriz tabii bunları da.
Yorumlarında buluşalım. Dönerek dön buraya.
Ben nasıl aşağı iniyorum?
Boyamışlar.
Şanlıurfa Müzesi'ne geldik. Ben sana açık dedim. Kapalı değil dedim. <laughs> Mağara.
Eskiden böyle yaşıyorlarmış kızım.
Bak kıyafetleri hayvan postu. Evet, evet. Hayvan postu.
Geleceğe gideriz anne, geleceğe.
Balıklı Göl. Çok hızlı çağ atlıyoruz.
Çağlar.
Neolitik çağa geldik.
Bir çağ kapatıp bir çağ açıyoruz.
Evet. Sert taneli bitkilerden öğüterek ve döverek besin hazırlanmasını sağlayan havan, dibek, öğütme taşı gibi aletler de gelişmeye başlamıştır. Özellikle sert taneli tahılların öğütülerek un haline getirilmesi, başta ekmek olmak üzere beslenmenin çeşitlenmesini sağlamıştır. Sırtında leopar taşıyan insan heykeli. Çift başlı insan heykeli.
Yok. Anne çok
Kamusal alan yazıyor çocuğum orada.
Kapışma ayar mı?
Kamusal alan. Böyle iplerle sürüyerek taşıyorlarmış. Bak arkadaki resme bak.
Evet işte öyle taşıyorlar. Teyze bunları iki insan, iki insan taşıyamaz. İşte oradaki...
Evet.
Nereye geldik?
Göbekli Tepe'ye mi geldik?
Ay baksana şu şeyin üstündeki resimlere. Sanat, sanat evrimi geçirmeye başladı burada.
Yavaş yavaş.
Hiç gözükmüyor.
Göbekli Tepe, bunu göreceğiz sonra Neslihan.
Hadi yanına dur bakayım Neslihan'ın ne kadar büyüklüğüne bakalım. Yanına dur. Yukarıya çıkmadan.
Benden on kat büyüktü.
Evet. Yukarıya çıkma. Heh. Öyle dur sadece, tamam. Evet, ne kadar büyük olduğunu Neslihan'dan ölçebilirsiniz.
Ben de beş, yok beş kat.
Hem ağırlığı hem yüksekliği devasa.
Çok büyük.
Ya var ya, ben tam eski adamıyım. Yanlış çağda yaşamışım ben. Ben biraz geç kalmışım. Bayılıyorum şu yaşantıya.
Çağ atlamaya devam. Şimdi Kalkolitik çağa geldik. En eski çağlardan günümüze doğru yavaş yavaş insanlık gelişiyor.
Evet artık, evet artık ticarete dönüşmeye başlamış iş.
Ticaret. Evet. Avcılık, toplayıcılık derken yavaş yavaş gelişmeye başlıyor insanlık.
Evet, hayvanları evcilleştirdiler, eşyaları yaptılar, köyleri oluşturdular. Şimdi de ticaret. Bir ucu sivrileştirilmiş konik biçimli kil çivilerin ıslak ve kalın sıva zemine yerleştirilmesiyle oluşturulan mozaik.
Yani şunların hepsi, duvardakilerin hepsi normalde bu uzunlukta bir çivi.
Aslında çivi gibi. Tunç çağına doğru ilerleyelim dostum.
Evet, hızlanalım artık.
Hadi.
Günümüze gelelim.
Yoksa bizi müzeden alacaklar mı?
<laughs>
Şimdi bir kanal var. Artık evet sur sur yani kale duvarı gibi duvarlar.
Şu sen.
Anladın? Artık hı hı.
Tunç çağında başlamış bunlar.
Birinci bölüm.
Meyvelik. Neslihan bunlar meyvelikmiş.
Meyveyi mi?
Evet, ne güzel olur. Bak üzümü şöyle koysan kenardan üzüm salkımı sarksa. Muz dalları bir tarafta. Çok güzel olur. Seramikten yapsın baba bize bunlar. Demiri ısıtınca ateşte, bak arkadaki resimde belli. Demir ısıtınca erir. Böyle şeye dökersin kalıplara. İstediğin şekli.
Mezarlıkta ölüler e, dizlerini karna çekik biçimde yatırılmış. Yanına pişmiş toprak kaplar bırakılmış. Bu şekilde yapılıyormuş.
Evet, şu şekilde şurada resim gösterilmiş.
Efendim balığım.
Bu şekilde.
üç. sekiz neymiş? Bebek mezarıymış.
Şu yani.
Evet, bu bebek mezarıymış.
Yedincisi ne? C.
Hangisini soruyorsun?
Y.
İdol. Testi, vazo, şişe. Evet. Anladın mı? İnsan başlı, kanatlı ve beş ayaklı boğaymış bu. Babil Sarayı.
Babil Sarayı.
Evet, öyle yazıyor. Kral Nabanit kabartmalı kitabı. Tarihi yapılarda en çok sevdiğim ve hayran olduğum şeylerden biri sütunlar ve sütunların üzerindeki şu işlemeler. Çocuğum bu Eros ve
Bir de sikimeye var.
oraya telaffuzum yetmiyor. <laughs> Sky. Mezar. Sence o üstündeki yazılar mı acaba? Dur neyse çekiştirme. O camları o ateşin içine sok böyle yapıyor. Anladın mı? Şişe yapıyor. Asma desenli sütun.
Neye?
İslami dönem.
Evet, değerlendirme alalım.
Evet, son yarım saatte hızlı bir çağ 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 atladık. İlk çağlardan günümüze kadar. Çok güzeldi. Her müzede böyle şey olmuyor. Yönlendirme çok güzeldi. Hani gidişat mesela oraya mı gideyim buraya mı gidiyorum oluyorsun ya bazı yerlerde. Buradaki o yönlendirme çok güzeldi. Görseller çok güzeldi.
Gezmeye değer diyorum.
Yani insanlığın ilk başlangıcından itibaren tüm çağlara ve o döneme ait eserlerden e, örnekler koymuşlar. Gerçekten çok güzeldi. Hani dediği gibi Sultan'ın da e, bazı müzelere girdiğinde nereye gideceğim diye böyle bir karmaşa yaşıyorsun. Bunda tüm her tarafı gezdire gezdire tüm çağları çağ atlayarak günümüze geldik. Ve en son kapıdan da bugünümüze <laughs> ulaştık. Müzeden çıktık. Bence gayet güzel bir müze.
Bir zaman makinesinde <laughs> hayal hayal böyle hayali şeyler. <laughs>
Gelirseniz kesinlikle şu dışının şekli bile çok değişik.
Evet.
Hani şu koridorda yürüdüğünüzde bile hissiyatınız çok değişik bir hissiyatlara girebiliyoruz.
Boy farkı. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım sıradaki durağımıza devam edelim.